Aytekin Tavukçuluğun Bandırma'daki dökme yük depolama tesisi MAY Depo, tarım, hayvancılık ve lojistik sektörlerinin ihtiyaçları doğrultusunda hayata geçirilmiştir. Toplam 10 adet yatay depodan oluşan tesis, her biri 3700 ile 5000 ton arasında değişen kapasiteye sahip yapısıyla ürün türüne göre toplamda 35.000 ila 50.000 ton arası dökme yük depolama imkanı sunmakta olup, tahıl ve yem sanayisine yönelik çok çeşitli tarımsal dökme ürünlerin depolanmasına hizmet vermektedir. Depoların zemin ve duvarları betonarme, çatı kısmı ise sandviç panel yapıdadır. Her bir depoya özel yangın söndürme sistemleri, dış bölümlerde hortumlu müdahale istasyonları ve tesis genelinde yangın söndürme boru hattı yer almaktadır. Tesisin tamamı 7 gün 24 saat izlenebilen kamera sistemiyle sürekli olarak gözetim altında tutulmaktadır. Stratejik konumuyla Bandırma Limanı'na yalnızca 13,6 kilometre mesafededir. Depo operasyonları dökme yük istifi konusunda deneyimli ve disiplinli bir ekip tarafından yönetilmektedir. Geniş kapasitesi, güçlü altyapısı ve güvenli hizmet yaklaşımıyla MAY Depo, dökme yük depolama ihtiyacı duyan firmalara etkin ve profesyonel çözümler sunmaktadır.
MAY Depo, dökme yükte güvenli depolamanın doğru adresi.